Allah'ım ya, Allah'ım ya. İşlere bak ya. İş...
Hakkı. Nerede Hakkı? Ah, Hakkı.
Tamam Muazzez teyzeciğim.
Ah, ah hepsi benim yüzümden. Ben onu buraya yollamamalıydım. Allah'ım kocamı bana bağışla ya Rabbim.
Anne neden bize söylemediniz ya? İnsan böyle bir şey çocuklarından nasıl saklar?
Ah, hepsi benim suçum. Abini tekrar kaybetmek istemedim yavrum.
İyi mi oldu şimdi böyle anne? Hani nerede abim? Yok işte. Babam kalp krizi geçirmiş, abim hala ortada yok.
Ya o ofisten aceleyle çıktı, telefonu da orada unutmuş. O yüzden ulaşamadım.
Neco, koş oğlum bul. Koş çocuğum, koş. Mustafa sen de beni Hakkı'ya götür.
Buyurun. Yani almıyorlar. Sen o şeyi çıkart o zaman. Ha alo Çisil, neredesin?
Niller'deyim. Burası bayağı bir karıştı Neco.
Esas burası çok fena karıştı. Hakkı amca kalp spazmı geçirmiş, kalp krizimi geçirmiş, spazmı tam konuşamadım da hastanedeyim.
Ne? Ay adamcağız zaten komadaydı. Şimdi de spazm geçirdi be.
Hayır ya, komada değilmiş. Ee, yani komadan uyanmış, uyanalı çok olmuş. Ama sonra işte spazm geçirdi. Kalp krizi geçirdi herhalde, bilmiyorum ya.
Neco ben hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor bir anlatır mısın?
Kameraları falan hep ofise Hakkı amca yerleştirmiş. Sonra ofise geldi. Orada böyle bir konuşmalar falan, adam kalbi falan tuttu geldi, bayağı gitti abi.
Şaka yapıyorsun. E yani şey demek oluyor bu, Nil suçsuz demek oluyor değil mi? Aklandı yani, süper.
Ya ne süper bir haberi, ne diyorsun sen, ne Nil aklanması ya? Adam burada ölümle mücadele ediyor. Demir oralarda mı? Belki Demir'i son kez görecek. Demir'in buraya gelmesi lazım.
Ha, burada burada işte Nil'e aşkını ilan etmeye gelmiş.
Aferin, o da her şeyi tam doğru zamanda yapar biliyor musun Demir? Her şeyi doğru zamanda yapar. Söyle çabuk hastaneye gelsin babasının yanına.
Tamam tamam, ben hemen haber vereceğim. Ah, Nil hemen kalkman lazım. Çok değişik olaylar oldu, kalk. Ne ne? Kızım suçsuzluğun ispatlandığı o kameraları oraya Hakkı Bey yerleştirmiş. Ne? Hakkı Bey? Ya biz çıktıktan sonra ofise gelmiş.
Ya saçmalama kızım ya. Hakkı Bey komada, senin de kafan iyice gitmeye başladı.
Ya işte komada değilmiş. Yani komadaymış gibi yapıyormuş. Gerçi şimdi yeniden...
Kızım ben bir dakika, benim kafam basmadı ya, hiçbir şey anlamıyorum şu an. Yeniden ne?
Yeniden hastanedeymiş çünkü kalp spazmı geçirmiş. Neco arayıp duruyor. Demir'e ulaşamıyormuş. Hemen haber vermemiz lazım ona. Hadi kalk kalk.
Tamam tamam hemen hemen çıkalım o zaman.
Hadi, hadi bunu alıyor musun? Yok bunu alma.
Çıkmam lazım benim.
Hadi.
Dur o zaman.
Yürü. Allah.
Bak hala gitmedi. Vallahi polis çağıracağım.
Tamam, duyacak şimdi, rezil oluyoruz.
Aa, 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 aa! Nereye gidiyorsun sen bakayım?
Anne Demir'e ben...
Bana bak. Sen bu kapıdan çıkamazsın. Kapıdan çıkabilmen için benim cesedimi çiğnemen lazım.
Anne saçma sapan konuşma. Hakkı Bey kalp spazmı geçirmiş. Demir'in bundan haberi yok. Ona bunu haber vermem lazım.
Aa, kızım yalandır. Seni işe döndürmek için uyduruyorlardır. Ya hiç komadaki adam kalp spazmı geçirir mi be?
Çisil, siz annemlerle hastaneye gidin. Ben Demir'le gidiyorum. Anne çekil önümden.
Hayır gel buraya.
Figen teyze, Hakkı Bey komada değilmiş.
Ne?